Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hesabımı da buldum. 4521'lik 21 kupalık hesabımı buldum. Arkadaşlar siz demiştinizdir bu şey bu çocuğun ismi neden Tek Atarım TR. İşte o şey bu hesapla oynayacaktım ama babam tableti format attığı için oynayamadım. Silindi o hesap. Başka bir içerik indirdim. Ondan sonra onda da zaten baştan başlattım. Yani bu yüzden Tek Atarım TR yaptım. Çok sevindim ya. Vallahi bak. Sprout da vardı değil mi? Sprout var mıydı bunda? Uy, çok güzel. Evet arkadaşlar, harita oluşturacağım ilk önce. Baba Pro. Tamam. Mod seçeceğim. Başladım. Tıt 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 tıt. Şimdiki. Buradan doğuyorsun. Tamam. Şimdi biz mavi taraftayız ya. Şunu alalım bir. Buraya koyalım. Tamam. Nasıl oluyor lan? Tamam. Buraya da bir tane. Tamam. Ya aman. Öf. Çık ya. Sıkıldı canım. Uzun zamandır bu hesabı oynamıyorum. O yüzden Brawl Pass'te bir karakterlerimi özledim ya. Vay be.
Sprout'umuzu alalım. Arkadaşlar bu arada güncelleme gelince Max'in tipi kaymış. Acayip değil. Bu nasıl bir tiptir ya? Karakter değişmiyor. Bir de Amber'da bir tane karakter geldi ama acayip taramalı atıyor. Ama oradaki şey ismin altındaki şeyi bitirince yeniden doluyor. Bir de ultisi de çok güzel. Ya atıyorsun yağının üstüne ateş sıkınca yanıyor ortalık. Laskopat hesabımı hatırlıyorum ya. Vay be. Spike çıkmıştı. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm diyorum. Kardeşim hep öyle diyor. Yani çok üzüldüm ya. Vallahi. Turnuva mı bu? Tek. Hadi canım. Ha, tamam. Turnuva değil ama gelen şey. Arkadaşlar Amber'ı bir tane turnuva gelecekmiş herhalde. Arkadaşım söyledi bana da zaten. Bir tane şey gelecekmiş. Turnuva. O turnuvayı kazanınca Amber'ı alabiliyormuşsun. Ama ben inanmadım pek fazla ama bilmiyorum. Gerçek mi değil mi? Belki öyledir ama. Burada 57 57 canım gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Şöyle şunları bir alalım bir hepsini. Hoppa cuppa cubat cubutça. Çok çok sevindim. Acayip sevindim var ya. Hayır olamaz. Hayır. Şansıma tüküreyim ya. Görev de var değil mi? Evet. Görev mi var diyor soruyorum. Pro katili hesabımda zaten şeydi. Yani şu veya önceki sezon da kutudan ya önceki sezonda da zaten bu kadarmış. Çok sevinçliyim şu an ya. Oh. Lan. Ha.
Koltuk kasıyordum ben en son. Koltuk. Naber? Seni özledim ya. Uzun zamandır seninle oynamıyordum ama şimdi oynayacağım. Uzun zaman oldu. Şu an en çok Spike'ın kostümü var arkadaşlar. En çok Spike'ın kostümü. Çünkü El Primo'nun maskesi, onun Frank'in maskesi. Kupa kasan mı? Kasıyorsundur ha? Ben olmasam kasarsın ha? Kasarsın kasarsın. Adamlar oha. Bu hesabı silip yeni bir hesap açacağım. Allah seni. Wanna pop top, you gaming just a little bit of pop top. Wanna pop top, then you gaming just a little bit of pop top. Mega. Ya bu mal ya. Oha. Beni bekle sakın. Almaya kalkma ha. Adamsın. Olan orada. Yes. Come on. First is first, I'm saying you're the first first. Yes. Oradan nasıl sıyırdım var ya, oy. Çok iyi oldu. Annem kardeşimi seviyor. Çok iyi ya. Çok sevinçliyim abi ya. Vallahi bak. Yeah. Tut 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 yeah. Tövbe. Lan benim ismimi yazmışlar.
Hangisi benim o? Şu mu ki? Laskopat deneyim seviyesi. Ha, muhtemelen o. O. Tunan 66 Şunları Eymen Baba Pro ekle. Yok, şampiyon ekleme. Küfür etti en son bana. Arkadaşlar video çekmiştim zaten şaka yapmak ismi. Küfür ediyor ya. Şaka yap. Arkadaşlar o Laskopat hesabıyla oynayamıyorum ya. Çok hüzünlü. Hüzünlü değil de çok güzel bugün ya. Vallahi bak çünkü hesabımı buldum. Yeah. Dıt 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 yeah. Aa, Primo 19'muş lan. Yani 1.20 rütbelik tam yani tam seviyelik bir tane karakterim yok. Ama El Primo yapmak istiyorum. Oh yeah. Oh yeah. Turn up the boombox. Ta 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 tan. Ta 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 tan. Ta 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 tan. Ta ta. Aha. Nerede 5500 oldu lan? 4500'dü. Of. Geliyor, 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 geliyor. Ama Max'in tipi acayip kaymış ya. Vallahi bak arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dahaki bölümde bay bay. Yine burada açacağım çünkü almıyor. Evet.